Çöl ve su, çöl ve su. Çöl hayatı, su imanı temsil ediyordu. İmanı yani umudu ve azmi, direnci, umudu ve azmi. Hayat çöl kadar acımasız, çöl kadar katı kuralları olan bir gerçeklik. İmansa su kadar hayati, su kadar umut ve su kadar tatlı. Çöl ve su, çöl ve su, yürek ve iman. Hayat bunların birbiriyle buluşmasına bağlı efendim. Evet, yürek ve imanın buluşması. İşte zenci bir cariyenin insanlığa verdiği soylu bir derstir bu. Ey erkekliğiyle övünen sen! Ey kendini hür sanan sen! Ey başarı ve üstünlüğü imanında değil de ırk, renk, soy, fizik ve coğrafya gibi şeylerde arayan sen! Sen! Yanlış, yanlış yapıyorsun. Yanlış, yanlış yapıyorsun. Kendi cahiliyene kurban oluyorsun. Doğrusunu öğrenmek istiyor musun? Doğrusunu merak ediyorsan eğer, Allah'ı böylesine razı edip ölümsüzler listesine giren şu köle ve zenci hanımefendiden, hicretin nur yüzlü gelini Hacer validemizden öğrenebilirsin. Hicretin nur yüzlü gelini Hacer validemizden doğrusunu öğrenmek istiyor musun? Hazreti Hacer radıyallahu anhaya bak, bak, bak ve zamana karşı direnen sahici değerleri öğren. Ona bak, bak ve hürriyeti öğren. Ona bak, bak ve hürriyeti öğren.
Gerçek özgürlük çölde su olmayacağını bile bile tabiatın katı engelini iman ve aşkla aşmaktır. Gerçek hürriyete ulaşmak isteyen için imkansız diye bir şey yoktur. Aşığa imkansızlık yoktur. İman ve aşk, iman ve aşk en büyük imkandır. En büyük imkandır. Hiç kimsenin bir tereddüdü olmasın ki hürriyeti İbrahim Aleyhisselam ve onun yürekli eşi Hazreti Hacer gibi kullanmak, tarihin akışına teslim olmak değil, tarihin akışını değiştirmeye aday olmak, aday olmak demektir. Tarihin akışına teslim olmak değil, tarihin akışını değiştirmeye aday olmak. Ve dünyanın en değerli, en mübarek suyu Zemzem. Acıkanı doyuran, susayanın susuzluğunu gideren, müminlerin içmeye doyamadığı Zemzem. Zemzem, ab-ı hayatı temsil eder sevgili dostlar. Zemzem alın teri, alın teridir. Zemzem ahiret, ahirettir. Zemzem cennet, cennettir. İşte Allah'ın imtihanını yüz akıyla veren Hacer annemize ve onun sevgili yavrusuna ikramı, bereketi mahşer gününe kadar devam edecek olan Zemzem'dir.
Artık kıyamet gününe kadar Allah'ın beytini ziyaret maksadıyla gelen müminler her hac ve ümrede Hazreti Hacer'in rolünü üstlenecek, Safa ile Merve arasında say yaparken onun koşarak geçtiği vadi tabanını bugünkü haliyle iki yeşil direk arasını onlar da koşarak geçeceklerdi. Sayi tamamlayan herkes Zemzem'in başına gelip kana kana içer. Hacer annemizin sevincini paylaşmak için İslam'ın susuz kalmış yetik çocuklarına yürekler dolusu imanı, yürekler dolusu imanı taşımak için.